Yeni videodan selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, etkinlik değişti. Yılbaşı etkinlikleri geldi. Şöyle göstereyim. Öncelikle günlük hediyeler kısmı. Bu kısım sadece ork işini bitirmiş hesapların alabileceği ödüller oluyor. Her gün girip böyle saat on ikide yenileniyor diye biliyorum veya ikide, ama on ikide olması lazım bunu. Gelip böyle teslim alıyorsunuz. Mesela bir günlük premium dükkan veriyor. Bu bütün hesaplarda aynı oluyor. Onun dışında e, Noel Baba'ya geliyorsunuz. Buradan önce bir kar tanesi sihir muhabbeti var. Anlatacağım. Önce çoraplara ne oldu diyoruz. Şimdi diyor bizden e, çorap toplamamızı isteyecek. Bambi veriyor bir tane. Alalım Bambi'yi, devam edelim şimdi. Mantığı anlatacağım hepsini. Kar tanesi etkinliğini yapabilmeniz için çorap ve Noel etkinliğini yapabilmeniz için çorap biriktirmeniz gerekiyor. Bambi'yi almıştık. Levelinize uygun slotlara geliyorsunuz. Ya ben burada şampiyon bir olduğum için biraz zor olacak ama bir tane düşürdüm. Eldiven etkiliyor bu arada drop'u. Çorap drop'unu. Ben mesela gördüğünüz gibi bir tane daha düştü. Bundan günlük beş tane kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben biraz bir çorap düşüreyim. Bir on tane falan üstünde stacklensin. Gidelim, e, görevin devamını da göstereyim size. Şimdi ben gittim. Bir tane metin kestim. E, beş tane de çorap düşürdüm. Şimdi bunların hiçbirini yapmadığınızı varsayın. Şimdi yukarı gördüğünüz gibi kart kış sihri diye bir tane şey geldi. Şimdi bunun dört seviyesi var, artı bir de metin taşı var. Ben şimdi metin taşını kestiğim için alındı yazıyor. Bu arada simyamı kapatayım. Heh. O itemlerimizi çıkaralım unutmadan. Şimdi normalde bunu alabilmeniz için ikinci, üçüncü, dördüncü seviye levelinize göre slotları kesip bu gördüğünüz iki, üç, dört olan seviyeler e, slotlar oluyor. Bunları kesip onlar alındı yapıyorsunuz. O zaman bir de bir tane metin taşı kestiğinizde bu şey oluyor, e, e, aktif oluyor. Eğer bunu buradan aktif edemediyseniz de geliyorsunuz bu şekilde. Kar tanesi sihri istiyorum diyorsunuz. Bakın ama üzerinizde çorap olması gerekiyor tabii ki. Ben beş tane düşürdüm, geldim az önce. Sihri istiyorum diyorum. Çorap takas ederim diyorum. Gördüğünüz gibi beş tane çorap verdik. Sihri aldık. Gördüğünüz gibi olay bu. Yani verdiği oranlar da yüzde on nesne, yüzde beş canavar da iyiymiş bu arada. yüzde elli de X P veriyor. Şimdi gidiyoruz. Kendi şu an kar tanesi etkinliğine tıklıyoruz. Ödüller diyoruz. Şimdi bizim amacımız burada kar tanesi değneği kasmak. Çünkü e, sandık bundan çıkıyor. Bunları da işinize yarıyorsa alabilirsiniz ki çok tercih edilmiyor. Olay şu. on iki adet, on ikişer adet dal ve kar topundan bir adet kar tanesi değneği alabiliyoruz. Ben bunları kasayım hemen. Bunlar da kendi levelinize göre olan slotlardan düşüyor. Etkinlik altmış level üzeri için geçerli diye biliyorum. Yanlış biliyorsam yorumlarda düzeltin ama öyle okudum, e, paylaşılan forumda. Bir gideyim Razador'da düşürmeye çalışayım bir. Kendisi yani şampiyon olduğum için şu an en rahat orada düşeceğini düşünüyorum. Bir gideyim bakayım, biraz düşüreyim geleyim. Ondan sonra uygulamalı olarak göstereyim size nasıl olduğunu.
Veya kar tanesi sihirini direkt aktif etmek istiyorsanız tıklıyorsunuz. Burada bir, bir punch istiyorum şey ol-, olması gerekiyor. Punch istiyorum'a tıklıyorsunuz, size punch veriyor altı adet. Buradan kar tanesi sihirine tıklayıp punch takas ederim diyerek de alabilirsiniz. Ben direkt çorapla aldım. Çünkü çorap düşürmek çok basit. Bunu da kullanmayın boşuna. Çünkü gider bunu basarsınız, bir şey boss dönerseniz beş yakın saldırı dövüşü veriyor. on hareket hızı vesaire veriyor. Bu da güzel bir şey yani, kullanın boşuna, buraya şey yapmayın. Bu arada drop da şu şekilde. Biraz kesebilirsek slot göstereceğim tabi. Gördüğünüz gibi bir kartopu, bir dal. Çorap zaten her zamanki gibi düşüyor. Çarkları da toplayayım. Bakalım kaç tane olmuş. on iki tane, e, kartopu olmuş, altı tane dal düşürmüşüz bile. Bunun drop'unu eldiven etkiliyor. Bunu unutmayın. Eldiven bayağı bir etkiliyor yani. Metin eldiveni. Ayrıca site eldiveni ve üçüncü eldiveniniz olması lazım. Ya çok şart değil ama olursa çok daha rahat oluyor yani. Ayrıca şöyle bir durumu var bunun. Gördüğünüz gibi bunun süresi yirmi üç saat, yani yirmi dört saat, günde bir kez yapabiliyorsunuz. Yani o da yani burada yazıyor zaten. Günde beş kere alabiliyorsunuz bunu. Her gün beşer tane yapabiliyorsunuz yani. Burası da doksan dokuz olunca daha fazla üstüne eklenmiyor. Yani doksan dokuzdan sonrası kasılmıyor. Stacklenmiyor yani, bilginiz olsun. Her gün kasmanız gerekiyor bu şekilde. Bakalım şu, hatta on dört, iki tane daha şey düşsün. Bir tane uygulamalı direkt göstereyim size. Bir yandan da çoraplarımızı. Bu arada Bambi'yi üzerinize almanız yeterli. Açmanıza gerek yok yani. İsterseniz açabilirsiniz de. Aynı Porky ile aynı şeyi veriyor. Aynı özellikleri veriyor. Şu an üzerimde kuşak muşak da yok. Kostüm başlığı da yok. Yan karakteri atmıştım. on beş oldu kartopu. Lan iki tane dal atacaksın şurada. Şöyle bir pelerin atalım. Bu arada üzerimde ateş de yok ya. Ölmeyeyim. Neyse, önemli değil. Son bir dal kaldı. Ölüyoruz. Tamam. Şimdi bakın on dokuza on iki var. Bir tane takaslıyorum. Gördüğünüz gibi on iki tane aldı. Lan ölüyoruz lan. Pot mu kapalı? Yok, pot da açık. Çok lag var. Neyse. Şöyle bir canlanalım. Ben Razador'u döndüm geldim yaklaşık yirmi dakikada. E, toplamda beş tane dönüştürebilecek kadar, üstüne de bu kadar da arttı yani, beş tane dönüştürdüm. Bunu da bir tanesini denedim, kullandım. Çünkü benim seviyeme yakın bir slot olmadığı için boşa gitti. Yani yakınınızda size yakın bir levelinize yakın bir slot olmazsa boşa gidiyor, bilginiz olsun. Denendi. Siz yapmayın. Çünkü ben şu an nerede yapacağımı tam kestiremedim. Razador'da zaten kullanamıyorsunuz. Yani Razador, Nemere gibi yerlerde kullanılmıyor bu. Ben Guatemala'da denedim. Hani en yakın orada çorap düşürebildiğim için. Orada da olmadı. Bir tanesi boşa gitti. Bakalım kullanabileceğim bir yer bulduğumda. Muhtemelen bu, e, Yohara da olabilir. Çok rahat ama benim Yohara'ya hesabım dayanmayabilir. Ne yapabilirim diye düşünüyorum şu an.
Şimdi bunu nerede kullanacağız onu düşünüyorum bakalım. Bulursam. Bir de süresini bekliyorum şu an. Süresi geldiğinde göstereceğim. Kar tanesinin süresini beklerken de şöyle bir şey de şöyle bir şeyden de bahsedeyim size. Şimdi bu etkinlik iki etkinlik olarak geldi. Biri yılbaşı, diğeri kar tanesi. Yılbaşı olan da tamamen çorapla ilgili. Günde beş adet çorap kasıp Noel Baba'ya getirip sana çorap getiririm diyorsunuz ve size bir adet Noel sandığı veriyor. Bunu hesabınızdaki tüm karakterlerle yapabilirsiniz. Günde sadece bir kez ve beş adet çorap getirerek bunu yapabiliyorsunuz. Ama her karakterinizde Bambi'yi almanız gerekiyor. Veya bunu depoya da koyabiliyorsunuz. Depodan diğer çarınıza aktardığınızda da düşüyor diye biliyorum. Bunları böyle biriktirebilirsiniz. Bunlardan efsun arttırma vesaire çıkıyor. Açalım. Ruh taşı çıktı. Genelde yan katıyor ama efsun ve arttırma atıyor. Yani güzel olarak diyelim içinden. Efsun ve arttırma çıkıyor. Bakalım Yohara'ya getirdim çarı. Burada deneyelim bir de. Gördüğünüz gibi hepsi kardan adam oldu. Şimdi bunlardan gördüğünüz gibi atıyor. Şunları keseyim de ölmeyeyim. Böyle levelinize yakın olan slotlara böyle bir çember içerisinde basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kar tanesine dönüyorlar. Yani şeye dönüyorlar. Gördüğünüz gibi hepsinden, bunun normalde eğer leveliniz yetmiyorsa hepsinden atmaz. O yüzden gördüğünüz gibi ben muhtemelen buraya geri dönüş atarım. Şöyle şunları kesip alalım. Şuna vurmadan slotlara. Hesabım dayanmayabilir. Kuşak muşak yok üstümde. Gerçi bunlar onun slotu olduğu için maksimum sekiz tane çıkıyor diye biliyorum. Bakalım toplayalım. Aynen sekiz tane çıktı. Ve bunun böyle bir olayı var. Şimdi bunu kullandık. Bastım gördüğünüz gibi. Topladık sekiz tanesini. Tekrar bastığımda gördüğünüz gibi otuz dakika bir bekleme süresi var. Toplamda iki buçuk saatte bitirebiliyorsunuz bunu da. Biz buraya bir geri dönüş atalım. Süresi geldiğinde artık en yakın levelime slot burada olduğu için şurada bir yerde geri dönüş kağıdım olacaktı benim. Nereye koymuşuz oğlum onu? Heh, şurada. Buraya bir geri dönüş bırakalım. Şurada kalsın. Dakikası geldiğinde artık burada yapacağız. Çok basit bir etkinlik. İçeriği de çok güzel. Normalde e, üçlü markalardan atıyor. Hatta bu sekizliği de sizin için açalım. Küçük kutsama da atıyor. Hız iksiri. Bunun içeriğini değiştirmişler mi? Yok. Gördüğünüz gibi marka. Zihin taşı destesi eklemişler. Yok, yoktu. Gördüğünüz gibi böyle bu markalar üst üste biniyor mu bilmiyorum. Çünkü bunlar eski mesela. Bakın bunun üstüne binmiyor. Şöyle gördüğünüz gibi binmiyor. Bunlar üçlü üçlü atıyor ama üst üste biniyor mu bilmiyorum. Onu da artık bir dahaki çıkışında deneriz açtığımızda. Şu hız iksirleri de şuraya biriksin. Etkinlik bu kadar basit. Anlamadığınız bir yer varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.